Çalışmak ve başarmak Atatürk yolu. Vadide açan çiçek doğa okulu. Çalışmak ve başarmak Atatürk yolu. Vadide açan çiçek doğa okulu. Yarını kuracak bizlerin bilgisi. Düşünen ve başaran biz olmalıyız. Yarını kuracak bizlerin bilgisi. Düşünen ve başaran biz olmalıyız. Yaşarsa doğa insanlık yaşar. Onu yaşatan gençler biz olmalıyız. Yaşarsa doğa insanlık yaşar. Onu yaşatan gençler biz olmalıyız. Ya yolu, mutluluk yolu, varlığı sevinç bize doğa okulu. Bilgi beceri yolu, mutluluk yolu, varlığı sevinç bize doğa okulu.
Koromuza bu güzel Doğa Marşı sunumları için teşekkür ediyoruz.
Çocukluğumuzdan gençliğimize, ta babaannelerimizin zamanından annemizin kucağında uyuduğumuz günlere, belki bir baba nasihati, belki biraz destek öğrenme azmimizi aşılayan içimize. Tüm bu hislerin aynı görslerde yüreğimize işleyeceği sıcacık bir yuvayız biz doğa bayrağı altında. Ve hocalarımızdan, arkadaşlarımızdan aldığımız güçle çalışmanın terini döktüğümüz yollara biraz ışık katarak beğeninize sunacağız bu görkemli gösterimizde. Şimdi gecenin ilk müzik performansını sergileyecek olan Doğa Koleji Korosu'na bayrağımız, Türkiye'm ve 100. Yıl Marşı'nı seslendirmek üzere büyük bir alkış alıyoruz.